Ne haber lan? Göt!
Oğlum sakin ol lan.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Öpüyorum seni.
İki kişi. Kaç kaç çocuk geliyor.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Bir saniye arkadaşlar, geliyor geliyor.
Tamam canım, tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah
Dur oğlum dur.
Bir saniye arkadaşlar, geliyor geliyor.
Kaç kenara, kaç kenara.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Bir saniye arkadaşlar, geliyor geliyor.
Siktir lan.
İki kişi.
Ya bir siktir git. Tamam canım, tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah
Maçı kazandın.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Gökte ne var?
Gökte ne var? Yarrak.
Hey, Macarena, Macarena, Macarena.
Kes lan.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
İki kişi.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Üç kişi.
Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı?
Ağlama hadi oyna.
Bu ne oğlum amına?
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Göte bak, on tane adam ölür ama.
İki kişi. Sakin ol. Sakin ol.
Sikmeseler bari.
Ölünü sikerim ha.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bakın.
Oğlum sakin ol lan.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Göte bak, on tane adam ölür ama.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Kişi.
Ya bir siktir git.
Allah aşkına bu- bunaldım ama ha.
Bu lavuk kim amına koyayım?
İki kişi.
Kaç kenara, kaç kenara.
Üç kişi.
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni orospu çocuğu.
Sal.
Öpüyorum seni.
Seri katil.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Seri katil.
Oğlum nereye gidiyorsun? Kodumun adamı.
Seri
Ne oluyor lan? He?
katil.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Eziciye balığı gora kelletennim.
Mercimek.
İki kişi.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Üç kişi.
Çok mu komik?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Kaçma kız dur. Bak kaçma, yakalarsam.
Bak la bak kardeş lan, ne buldum lan istifin arasında, kelebek buldum lan, pisliyiz lan, itiz lan, kopuz lan, puştuz lan, ne yapıyorsun lan, amına koyayım lan, I Q mu lan, Allah.
Üç kişi.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
Siker atar amına koyar.
İki kişi.
Bana sakın beş metreden yakın yaklaşma yılan.
Üç kişi.
Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı?
Kasap.
Ne haber lan? Göt.
Seri katil.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Seri katil.
Bakın.
Tüm orospu çocuklarına selamun aleyküm.
Ölünü sikerim ha. Yürü lan.
Oğlum yarıda niye bıraktın?
İki kişi.
Wow.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisin! İn amına kodumun!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
And his name is John C.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı?
Anne kolum çalışmıyor.
Önce herkes bir şeyi bilsin. Benim içeriklerimi ve tarzımı bilenler bilir. Ben kimseyle gereksiz tartışmalara girmem. Kimseyi hedef alıp kötülemem. Ama bazı durumlar vardır ki asla sessiz kalınmaz. Bugün o durumlardan birini yaşıyoruz. Şeyzey gibi bir şerefsiz çıkmış, Mehmetçiğimize ve milletimize dil uzatmış. Bunun karşılığı onun gibi kişiliksizlere haddini bildirmek olur. Sen kimsin lan? Neyine güveniyorsun? Hangi hakla Mehmetçiğime, milletime, vatanıma dil uzatıyorsun?
Hangi cesaretle Türk milletine laf ediyorsun? Bize gelmiş, ben büyüğüm falan filan diyorsun. Oğlum senin yaşın kaç? En fazla yirmi, hadi bilemedin yirmi beş. Ama yaşın kaç olursa olsun, karaktersiz adama adam denmez. Adamlık yaşla değil, şerefle, haysiyetle, vatan sevgisiyle ölçülür. Ama senin gibilerde ne vatan sevgisi var, ne şeref var, ne de haysiyet. Sonra da kalkmış utanmadan bu terörden bir bok olmaz diyorsun. Sen kimsin? Sen ne yaptın ki bu ülkeyi eleştirme hakkını kendinde buluyorsun? Senin gibi boş beleş adamlar yüzünden bu ülke mücadele ediyor. Ama bu millet, bu bayrak, bu vatan senin gibi satılmış zihniyetlere rağmen ayakta duruyor. Türk milletine laf atan zavallılar. Bu milletin şehitleri var, gazileri var, askerleri var. Mehmetçik olmasa sen şu an o bilgisayar başında oturup klavyeni tıklayamazdın. Senin beynin de, yüreğin de o kadar küçük ki bunu bile anlayamayacak kadar zavallısın. Ama dur bitmedi. Sonra kalkmış bir de utanmadan Türkler dayağı yer diyorsun. Sen ne cüretle bu milletin karşısına çıkıyorsun? Türk milleti tarih boyunca kimseye boyun eğmedi. Sen kimsin? Bizim kanımızda mücadele etmek, zafer kazanmak, düşmanı ezmek var. Ama senin gibi fareler klavye başında ancak böğürür ve sonra Mehmetçiğime küfür ediyorsun. Şayzay, senin gibiler tarih boyunca vardı ve hepsi yok oldu. Sen de o tarihin çöplüğünde yerini alacaksın. Mehmetçik bu milletin şerefidir, onurudur, namusudur. O Mehmetçik senin gibiler rahat yaşasın diye canını feda ediyor. Sen hangi yüzle dil uzatıyorsun? Bu millet vatanına, bayrağına, askerine, şehidine sahip çıkmasını bilir. Senin gibi zavallılar ise sadece tarih boyunca adımızı duyup yok olup gider. Bunu unutma Şayzay. Türk milleti buradadır. Bu bayrak buradadır. Bu vatan buradadır. Ve biz buradayız. Sen ve senin gibiler kim olduğunuzu sanıyorsunuz bilmiyorum ama şunu unutmayın. Bu vatan hainlere yar olmaz. Bu millet Mehmetçiğine sahip çıkar. Senin gibiler yok olup gider ama Türk milleti ebediyen ayakta kalır. Senin gibiler tarih boyunca silindi. Sen de silineceksin. Türk milletine dil uzatanın sonu hep hüsran olmuştur. Unutma bunu. Şimdi kaybol git. Adını bile anmayacağım bir hiçsin.